Sayın Cumhuruzun size devam edelim.
Bir de bir cümle, kusura bakmayın, benden alın.
Buyurun.
Şimdi ben sosyal medyaya baktım. Tabii emekli asker olduğum için söylüyorum. 37 yıl üniforma giydim Kuleli'den beri. Askerlik anılarını en fazla anlatanlar genellikle askerliği en az yapanlar. O iyi bir şey. İyi bir şey o. Neden iyi bir şey? Türkiye'nin böyle her Türk asker doğar. Bir gelenek var. O güzel. Yani askerliği çok kısa yapıyor ama en fazla o güzel. Onda tenkit edilecek, eleştirecek bir. Fakat çürük raporu alıp askerlikten kaçanlar Türkiye'de savaş çığırtkanlığı yapıyor.
Aynen öyle.
Bu Türkiye'nin geldiği durumun bir trajedisidir bu.
Aynen.
Tekrar söylüyorum. Çürük raporu alıp askerlikten, vatan görevinden kaçanlar, vatan görevi, bir bakıyoruz televizyonlarda, medyada eline çubuğu almış, işaret çubuğunu, savaş çığırtkanlığı yapıyor. Sen önce git PYD, PKK terör örgütünü bir yok et. Önce git Yunanistan'da, Yunanistan'ın tek taraflı silahlandırdığı adaları uluslararası hukuka aykırı olarak onları bir kere konumuna getir. Sen önce diğer sorunları çöz.
Evet.
Neyse bitti. Evet.
Çok çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sevgili seyirciler, şöyle tabii programın başına da öyle girdik ya, işte bu mesele İsrail'in saldırıları, işte Hamas liderinin öldürülmesi. Evet, bir tarafıyla saatlerce konuşulabilecek bir konu da olabilir ama öte yandan da izlediğiniz gibi iki değerli ismin çok böyle çerçeveli ve içi dolu bir şekilde analiziyle de aslında sebep sonuç ilişkisiyle de bu kadar net ortaya da konulabilir. Dolayısıyla biz anında manşette bu konuyu konuştuk varsayıyorum ama mutlaka diğer değerli konuklarımdan da bu gündemle ilgili düşüncelerini alacağım. Sonra da Türkiye'nin sıcak gündemine geçeceğiz. Siyaseti konuşacağız. Orada da önemli gelişmeler var. Hızla hem Sayın Hocamın hem Sayın Büyükelçimizin bıraktığı yerden sözü vereyim. Sayın Cumhuruzun, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii benim dış politika uzmanlık alanlarımdan birisi değil. O yüzden hani haddimi aşacak şeyler söylemek istemem. Ama Naim Hocam'ın, Paşam'ın çizdiği ve hepimiz için çok anlaşılır olarak özetlediği noktanın üzerine Sayın Büyükelçimizin bunun uluslararası hukuktaki yeri noktasındaki tespitlerin üzerine hukuken ben şunu kısacık ifade etmek isterim. Belki böyle bir katkım olabilir. Çelik kubbenin delinmesinden sonra, 7 Ekim'den sonra İsrail büyük bir prestij kaybıyla ve öfkeyle meşru müdafaa altında olduğunu hukuken cezasızlık içeren bu durumu kullanarak harekete geçti. Fakat meşru müdafaanın en temel öğelerinden bir tanesi ölçülülük ilkesidir.
Evet.
Ölçüyü aştığınız yerde meşru müdafayı kaybeder.
Ve siz saldırgan duruma dönüşürsünüz, suçlu duruma düşürsünüz ve cezasızlıktan yararlanamazsınız. Şu anda İsrail'in işi getirdiği nokta tam da burası.
Evet.
Meşru
Bu da çok güzel özet oldu. Evet.
müdafaa halinin aşılması suretiyle şu anda soykırıma varan bir suçluluk durumu yaratıyor ve buna cesaret veren ülkeler var.
Evet.
Buna cesaret verdiğinizde yarın karşılaşmayacağınızın hiç sanmayın. Nerede kötü bir şeyi cesaretlendirdiniz ve okşadınız, sonuçta onun mağduru olmaya adaysınız demektir. Amerikan parlamentosunda yapılan ayakta alkışlamanın bir sonucudur bugün gerçekleşen. Aslında sonucudur değil de Naim Hocam'ın da söylediği gibi cesaretlendirmenin, hatta ben ama sadece hislerime güvenerek söylüyorum.
Evet. Evet.
Böyle bir bilgilendirme toplantısı için gidilmiş olan Amerika'da parlamentoda ayakta alkışlanmak suretiyle verilen cesaretin sonucudur bugün yaşanan, dün yaşananlar. Çünkü suikast dediğiniz şey geceden sabaha ayarlayabileceğiniz bir şey değildir. O ani gelişir. Bu tür şeylerde uzun ince bütün detayların gözden geçirildiği bir hal ile hazırlık yapılır. Bu hazırlıktan etkilenecek olanları da eğer müttefikin ise bilgi aktarırsınız. Onların buna verecekleri tepkinin ölçüsü ve stratejisini belirlemek adına ve ondan sonra işlemi gerçekleştirirsiniz. İşte benim İsrail'in bu yapmış olduğu artık soykırıma varmış olan vahşetten Amerika Birleşik Devletleri'ni bilgilendirmek ve cesaretlendirmek suretiyle gerçekleştirdiği dünya problemine, bölge problemi, dünya problemine doğru götürülmekte olan bir hal yaratılmış durumda. Derhal bundan vazgeçilmeli. Aksi takdirde yaşanası bir dünya, yaşanası bir bölgemiz kalmayacak.
Evet, maalesef. Ve hepimizi endişelendiriyor elbette. Sayın Ahmet Aras, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı sevgili seyirciler biliyorsunuz ama Ahmet Aras aynı zamanda emekli asker. Belki bilmeyenler vardır. Sizin bir katkınız, yorumunuz var mı bu gelişmelerle ilgili? Nasıl bakıyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi Orta Doğu'nun bir bataklık olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Hatta Atatürk Misak-ı Milli sınırlarını çizerken o sınırların dışarısında kalan aslında soydaşlarımız işte Kuzey Suriye'de, Kuzey Irak'ta onları dahi düşünmüş o dönem Misak-ı Milli sınırları içerisinde Türkiye'nin kendi sınırlarını savunması gerektiğini her zaman ifade etmiştir. Sonrasında da yine yaşanan bütün gelişmeler zaten bunu çok net bir şekilde bize gösterdi. Körfez Harekatları, önce Irak, Orada yaşanan kargaşa Türkiye'yi birinci derecede etkiledi ve çok ciddi zarar gördük biz Körfez harekatlarından. Arkasından Kuzey Suriye meseleleri. Tabii İran-Irak Savaşı, daha öncesinde İran-Irak Savaşı, bölgesel bütün Gürcistan meseleleri, Ermenistan, Azerbaycan, en son Rusya-Ukrayna. Yani bölgemiz zaten bir ateş çemberi. O yüzden bizim burada çok sağlam durmamız gerekiyor. Hele kendi iç barışımız açısından bu konuya aslında yaklaşıyorum ben.
Çok çok doğru. Çok önemli. Doğru.
Yani kendi iç barışımızı sağlayamadan işte bu türlü müdahalelerin çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Biz Sayın Komutanımın da Büyükelçimin de söylediği gibi aslında belli bir tarafsızlıkta kalarak aslında arabulucu rolümüzü burada biraz daha güçlendirmemiz gerekir. Zaten İsrail'in yaptığı katliamlar ortada. En azından burada bir diplomasiyi yapabilecek bir hala pozisyonda kalırsak en azından İsrail karşıtı bir cepheyi oluşturabiliriz. Tabii ki demokratik ülkelerden ve İsrail'i en azından durdurabilecek, yavaşlatabilecek olan bir cepheden söz ediyorum. Yani böyle bir arabulucu pozisyonumuz vardı bizim. Hep vardı Orta Doğu'da. Çünkü Filistin konusunda sadece AK Parti döneminde değil. Filistin konusunda düşünün Abdülhamit döneminden itibaren zaten Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti döneminden itibaren bizim duruşumuz hep netti zaten.
Evet. Bir detay da verelim Sayın Aras.
Yani bizim Filistin, evet.
Filistin meselesi solun meselesiydi biliyorsunuz. Bu siyasal İslamcıların falan değildi. Şimdi onun tarihsel derinliğine girsek çıkamayız ama solun dert ettiği ve Türkiye'de ne diyelim koçbaşı olduğu bir meseleydi.
Evet. Tabii ki.
Sonra siyasal İslamcılar bu işe dahil oldu.
Evet. Doğru ama Filistin meselesini yani sanki bugün sadece savunuyorlarmış gibi bir algı yaratıyorlar.
Doğru.
Yani bu da tamamen yanlış. Çünkü bu işin tarihsel bir süreci var.
Evet.
Bu kadar ateş çemberi içerisinde yaşadığımız bir süreçte, ekonomimizin bu kadar kötü olduğu bir dönemde, ülkenin geldiği durum ortada, iç barış zaten problemli.
Evet.
20 yıldır ülke ayrıştırılmış, siyasal ayrıştırılmış, etnik ayrıştırılmış, bölgesel ayrıştırılmış durumda. Sürekli bu söylemler, sürekli bu siyah çizgiler daha da kalınlaştırılıyor. Daha da çizgiler kalınlaştırarak ayrıştırmaya olanak sağlanıyor. Böyle bir durumda tam tersi bizim iç barışımızı çok hızlı bir şekilde sağlamamız lazım. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel aslında attığı adımlarla buna ciddi şu anda katkı sunuyor. Genel Başkanımızın aslında şu anda yaptığı ve eleştirilen zaman zaman da bazı girişimleri var.
Evet.
Ama bu girişimleri pek anlayamıyor bazı insanlar, bazı çevreler. Bunu biraz istismar etmeye çalışıyorlar ama kesinlikle Sayın Genel Başkanımızın uzlaşmacı tavrı aslında iç barışı sağlamaya dönük hareketler bunlar, adımlar. O yüzden onu biz bu şekilde değerlendirmek zorundayız. Ki ülkemiz dedim ya ekonomik açıdan da çok zor durumda zaten. Bir kere en ufak bir karışıklık ülkedeki güvenlik problemi anında turizmi bir kere etkiliyor ki ben bir turizm kentinin belediye başkanıyım.
Evet.
Yani sadece zaten enflasyondan ciddi etkilendi turizm sektörü. Bölgesel problemlerden veya Türkiye'nin dahil olduğu bu tür gerginliklerden zaten anında etkileniyor.
Etkileniyor. Evet.
Hemen etkileniyor ve bazen duyarsınız işte İngiltere'den, Amerika'dan veya Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden bizim marketingimiz yani pazarımız olan ülkelerden hemen açıklamalar başlar. Türkiye'ye gitmeyin, Türkiye'ye gitmeyin, Türkiye'ye gitmeyin. Yani bu aslında bizi ekonomik açıdan da ciddi bir sıkıntıya sokacak bir durum. Biz eğer Filistin halkına, Gazze halkına yardım etmek istiyorsak soğukkanlı, kesinlikle iç barışımızı sağlamış ve sözü dinlenen ülke olarak kalmamız gerekiyor.
Çok doğru. Evet.
Ben buna inanıyorum. Biz de bölgesel barış için zaten birçok çalışma yapıyoruz. En azından biraz önce yine ifade edilen Türk-Yunan ilişkileriyle ilgili, Ege Barışı, Akdeniz Barışı ile ilgili bize de çok iş düşüyor. Yani yerel aktörlere de, siyasi aktörlere de çok iş düşüyor. Ve biz zaten yerel düzeyde kent diplomasisi adı altında bunları büyük ölçüde gerçekleştiriyoruz. Bunu yapmaya da devam edeceğiz.
Bir barış zemini sağlamaya çalışıyor karşılıklı yerel yönetimler. Ege'nin iki tarafında aslında.
Evet. Tabii ki.
Zaman olursa konuşacağız. O da önemli elbette.
Evet.
Orhan abi, Ahmet Aras iç barış dedi ki hakikaten benim de çok önemsediğim bir şey yani bu fotoğrafta. Türkiye iç barışını sağlamalı ki hakikaten yani içeride birlik olmalı ki bu ateş çemberinin ortasında ayakta durabilsin. Çok önemliydi. Birazdan konuşacağız işte bu iç barışı tehdit eden birçok faktör var. İşte sığınmacılar meselesi var, Afganlar var, kaçak Afganlar var. AKP'nin ayrıştırıcı dili var. Onu da birazdan konuşacağız. İşte hem Erdoğan çıkıyor, hamaset yapıyor hem de dönüyor içeride CHP'li belediyelerin iş yapamaz hale getirmek için inanılmaz böyle projeler üretiyor. Onların da detayına bakacağız ama bu konuyla ilgili değerli hocalarımızın Sayın Büyükelçi'nin aktardığı bu meseleyle ilgili söyleyecekleriniz varsa onları almak isterim.
Çok saygın tabii bütün değerlendirmeler, her şeyle. Birebir yaşadığımız bir gerçeklik. Ama bizim ülkemizin gündemini değiştirdi. Tepeden tırnağa her şeyi. Hırsızlığı unutturdu, yoksulluğu unutturdu, ötekileştirmeyi unutturdu. Öyle mi?
Aynen öyle.
Açın bakın medyaların tamamına. Zaten 4 aydır yeni bir dünya savaşı çıkacak diye bağırıyorlardı. Demin değerli ağabeyimin söylediği elinde çubukla haritaların önüne geçip. Öyle mi? 4 aydır, 5 aydır neredeyse bir 3. Dünya Savaşı çıkacak diye ülkede sanki bizim ülkemiz güllük gülistanlıkmış gibi, adaletsizlik yokmuş gibi, işsizlik yokmuş gibi, yoksulluk yokmuş gibi, emeklilerin durumu yokmuş gibi, sanat ve hayat düşmanlığı yokmuş gibi 5 aydır gece gündüz 3. Dünya Savaşı diyorlardı ve işte şimdi emperyalizmin maşası durumundaki ya da işbirliği durumundaki yaratıklar aracılığıyla ülkenin de dünyanın da gündemi değişti şu an. Evet, bir cinayet. Biraz da film gibi. Yani Amerika'da, Hollywood'da bu tür senaryolar yazılır ve çekilir.
Bakın o sosyal medya yayını yapan, televizyon yayını yapan ortamlara bakın. Orada böyle cinayet öyküleri görebilirsiniz. Ama bununla bağlantılı tam da değerli belediye başkanı dostumun bıraktığı yerden söze devam etmek gerek. Barış. Yalnızca barış. Bütün dünya için barış. Eşit, özgür bir dünya için barışı seslendirmek lazım. Emperyalizme ve uşaklarına karşı en geniş cephede sömürülen, ezilen halkların savunduğu barış zemininde olmak lazım. Dolayısıyla barışın karşısında emperyalizmin o kanlı elini sıkmış diktatörlerin parçası haline gelen Arap Yarımadası'ndan söz ediyorum. O coğrafyanın önümüzdeki süreçte bu barış çağrısına karşı ses verecek bir seviyede olmadığını da görüyoruz. Çünkü eziliyorlar, yoğun baskı altındalar ve evet binlerce insan ölüyor. Yani şimdi Gazze'de katledilen insan sayısı 50 bine yakın. Bu büyük bir acı değil mi 21. yüzyıl insanlığı için?
Korkunç.
Netanyahu denen faşist 21. yüzyılın Hitler'idir.
Evet.
Böyle görmek gerekiyor.
Evet, tam böyledir.
Evet. İsrail Komünist Partisi'nin bu konuda yaptığı açıklamalar var. Bu net İsrail halkı sokakta. Netanyahu siyasi ömrünü uzatmak için de bütün bunları yapıyor. Bunları görmek gerekiyor. Bunlarla işbirliği yapanlar, Netanyahu, Amerika ve çevresindekiler, maalesef Arap Yarımadası'nın içerisindeki diğer liderler de, hiçbir zaman birleşemeyecek olanlar, hiçbir zaman bir araya gelemeyecek olanlar da bu diplomatik ilişkileri halen sürdürüyorlar. Benim ülkemdeki liderler de aynı şeyi yapıyor. Ya da lider 22 yıldır aynı şeyi yapıyor. Bir yandan küfrediyor ama bir yandan Yahudi nişanı taşıyor. Değil mi? Törenlerle alınmadı mı? Yani o nişan hediye edildi mi? Verildi mi geriye? Hayır, verilmedi.
Geri verilmedi bildiğimiz kadarıyla.
Verilmedi.
Evet.
Şimdi dolayısıyla benim gündemimde evet savaşa hayır, barış hemen şimdi bütün dünya insanlığı için geçerli ama önce benim ülkem için geçerli. Benim ülkemin de gerçekliği bu gidişle Türkiye Cumhuriyeti kurum ve kuruluşlarıyla işgal edilmiş bu güzelim Anadolu coğrafyasının geleceğini konuşmak durumundayız. Yeni, eşit, özgür bir ülke yaratmanın temel sorunu beka sorunudur. Bu ülkenin beka sorunu Adalet ve Kalkınma Partisi ile MHP işbirliğiyle geldiğimiz noktadır. Budur. Bu ülkedeki iç barışı yok eden de budur. Ötekileştirmeyi gerçekleştiren de budur. Sanat ve hayat düşmanlığı yapan da bu anlayıştır. Tarikatlarla, cemaatlerle, en gerici kanatlarla ve sömürüden beslenen kanlı sermaye ile işbirliği yaparak bu ülke emekçilerini, halklarını, insanlığını neredeyse ölüme mahkum eden bir seviyeye kadar getirmiş durumdadır. Türk parasının değeri yerlerdedir, öyle mi?
Evet.
Enflasyon